Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de uzun bir aradan sonra ilk defa dolamışlar ya. Gözü kapalı pet takası yapacağız arkadaşlar. İkimiz de gözlerimizi bağlayacağız ve biri bizi kontrol edecek. Böylece bakmadan rastgele ikimiz de bir pet koyacağız ve kabul etmek zorundayız. Hiçbir bahane kabul etmiyoruz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya. Bugün göz kapalı yirmi dört saat pet takası yapıyoruz.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Tılsımı bozuyorsun her gün biliyor musun Özgü?
Ya ne alakası var mı?
Haberin var mı?
Evet, o zaman başlayalım. Ben sana... Ne oldu?
Bir dakika ya.
Ne oldu?
Ben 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 pet takası falan yapmıyorum.
Bir dakika Maya'cığım, sen petlerini bir göster. Ben de petlerimi göstereyim.
Özgü, sen dün benim petlerimi bayağı bir harcattırdın.
Oha, iki bin on dokuz köpeklerim ne var?
Benim değerli petim kalmadı. Bakar mısın Özgü? Bak.
Boton var gerizekalı.
Ama daha çok vardı bak. Bak.
iki bin on dokuz domuzlarım var. Dünyada beş kişide olan domuzdan var.
Evet var. Evet var bak.
E ba- bakımlı köpeğim var binek.
Faizcam da var.
Yani daha...
Yani ben seninle pet takası yapmam. Senin nelerin var?
Arkadaşlar siz...
Ay çok dandik. Özgü ben bunları ne yapayım?
Aman diyene bak, popomun kenarı.
Bu sokakta görsem almam ya.
Hadi Maya ya, istek at, boş yapma ya. Evet, şimdi ilk takasımızla başlayacağız.
Evet bakalım. Tamam, gözlerimizi kapatıyoruz. Ama bize biri lazım Özgü. Ya bakarsa?
Getir Şakir'i çağır.
Vesile'yi çağır.
Vesile!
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 Evet bakalım.
Evet.
Ee, Maya'nın gözünü de bağladım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ha sen mouse'unu hazırladın mı Özgü?
Hazırladım.
Hazırlamış. Tamam. Şimdi kontrol bende. Tamam mı?
Hı hı.
Mayacığım sen de getir parmağını. Getirdim tamam. Tıklayın tamam.
Tıkladın mı?
Tıkladınız. İkiniz de tıkladınız.
İniyor muyum?
İniyorsun Özgücüm. Tamam iniyor muyum deme. Koyduğun zaman ben sana söyleyeceğim.
Bastım mı?
Ben iniyor muyum?
Bastım mı?
İniyorsunuz.
Ay gözüm çok sıkıyor, bir saniye. Bastım mı?
Bastın mı? Ama Maya bastı. Sen basamadın Özgü.
Bastım mı?
Hayır.
Bastım mı?
Ben ne koydum acaba?
Maya bastı mı Vesile?
Bastı Özgücüm, duymuyor musun?
Ben bastım mı?
Basamadın.
Bastı mı?
Aa bastınız, dur. Hmm. Bakayım.
<laughs>
Ya of ya. Özgü.
İlk takasta ben daha karlıyım bence.
Seninki elli elması satılıyor.
Woo! Senin verdiğin de gerçek parayla satılıyor.
Gerçek parayla mı?
Evet.
Fare bu ya.
Tamam.
Lan faresi be.
Tamam da mutasyonlu fare ya, o yüzden.
İyi de fare bu Özgü.
Şey yumurtasından çıkmıştı Mayacığım, yumurtanın.
Ne yumurtasından, buna beleşe veriyorlar.
Hayır, beleşe vermiyorlar. Gerçek parayla satın alınıyor.
Tamam.
O zaman diğer ele geçiyoruz. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kim daha kârda?
Bunda ben daha kârdayım eminim.
Bakalım. Domuzlar, iki bin on dokuz domuzları, pampslar, botolar havada uçacak mı?
Fayiskalar bekleyin beni.
İyi de ben...
Geçelim.
Tamam.
Tamam.
Evet, getir bakalım gözün Mayıcığım. Evet Özgücüm sen de lütfen bağla. Alttan bakmasın, o hile yapıyor.
Mol.
Sensin o.
Geri zekalı.
Tamam. Durun. Tamam. Ben benimki bağlandı. Parmağım da hazır.
Bakın arkadaşlar alttan görünüyor muyum? Gördüğünüz gibi.
Görünmüyor. Tamam.
Evet.
Bastın mı? Bastın Mayıcığım.
Bastım mı?
Bastın Özgücüm. Tamam. Şimdi başlayabilirsiniz. Bak, tıkladın mı?
İniyor muyum?
Tıkladın evet.
İniyor muyum?
Ay Maya'nınki biraz değerli.
İniyor muyum?
Evet Özgü, Özgücüm iniyorsun.
İniyor muyum? Tıkladım mı?
Hayır.
Tıkladım mı?
Hayır.
Tıkladım mı?
Tıklayamadın. Tıklayamadın Özgü. Özgü tıklay. Ah, tıkladın.
Tıkladım mı?
Aa arkadaşlar. Kim daha kârda? Bakın. Aa ben bilemedim. Bakayım. Aa, benimki çok zor alınıyor.
Ya neresi zor alınıyor? Gerizekalı koymuş yaygın peti, ondan sonra ben o paralı vermişim pembe.
Yaygın mı? Senin yaygın dediğin pet iki yüz elli elmasa satılıyor be.
Bana ne gerizekalı, bana ne? Benimki gerçek parayla satılıyor. Gerçek parayla, anladın mı?
İyi de benimki de iki yüz elli elmas.
Bana ne, benimki dolarla satılıyor.
Ne yapayım Özgü, Türk lirasıyla mı satılıyor seninki? Kuruşlarla satılıyor be.
Ya kabul et mal. Mal.
Biriktirsem alırım ben onu.
Kabul et be, kabul et. Arkadaşlar o daha kârda ya.
Hayır, sen daha kârdasın.
Sen daha kârdasın.
Sen daha kârdasın. Şuna bak, bu ne ya?
Sen çok seviyorsun.
Sevmiyorum ben bunu.
En sevdiği petlerden biri arkadaşlar. İlk beşe girer yani bence sen.
Yo. Niye sallıyorsun ki?
Bu çok çirkin. Bana verdiğine bak bir de kendi.
Kaykaycı. Onun kaykayı var. Bunun neyi var? Tuvalette oturuyor bu ya.
Benimkinin çenesi olmuyor.
Kabız olmuş bu ya.
Onun yeşili kabız tamam mı? Pembesi kabız değil.
Kabız ya. Ben bağladım be. Evet Maya bağladı Özgücüm. Senden Özgü gevşek yapıyorsun. Tıkladın mı? Tıkladın Mayacığım. Aa, böyle yapacağım dur ya. Şöyle şey yapayım da şöyle karıştırayım.
Tıkladın mı? Görünmüyor arkadaşlar.
Aşağı yukarı yapayım. Aşağı yukarı yapayım da.
Tıkladın mı Vesile?
Tıkladın.
İniyor muyum Vesile?
İniyorsun Özgücüm. İniyor muyum deme ya. İnin tıkla işte, tıkladıysan ben sana söylerim.
Koydun mu? Tamam.
Maya sen de. Tamam ya, ben daha inip çıkıyorum. Tıkladın Maya, tıkladın.
Ben iniyor muyum?
Ay Özgü ya gerçekten ben hangi birine bakayım? Bir dakika Özgücüm, bir dakika çıkmışsın.
İniyor muyum ben?
Tamam. Şimdi iniyorsun.
<laughs> İniyor muyum?
Maya koydu. Maya'nınki çok güzel.
Tıkladın mı?
Ay.
Ne?
Ne?
Sen daha kârdasın Özgü.
Bakayım. Ya bu ne ya?
Ya ben vermem, bunu veremem, ben bunu veremem.
Bu ne Özgü? Ay yok artık.
Lan bana bunu şu kolyeyi veren kız verdi.
Ben bunu almam zaten ya.
Arkadaşlar gerizekalı vermem ben de.
Bedava beleşe versin ama.
Bana arkadaşlar bu kolyeyi veren kız verdi. Bunu o yüzden vermem.
Ben de bunu almak istemiyorum.
Ay vermem zaten gerizekalı.
Bir dakika, bir dakika. Kurallara uyar mısınız lütfen?
Ya ben bunu vermem.
Ben de bunu almam. Bu ne ya?
Ya onun verdiğine değer mi bu benimki?
Değer bence.
Benim, benim güzel dişlek eşeğim fayiskayı falan hak ediyor.
Ay.
Onaylar mısın Özgücüğüm?
Hayır.
Ben bunu onaylamak istemiyorum ya.
Ben de onaylamam.
Onaylar mısınız?
Ama eşeğimi nasıl vereyim ben?
Hile yapıyorsunuz. Onaylayın. Maya ben onaylayayım.
Ya!
Ah.
Onayla Özgü. Kabul edin.
Ay.
Ya bu ne ya?
Ya eşeğim gitti ya.
Gitti, ben bu Hello Kitty köpeğini çok zor topladım Özgü.
Ya git ya, sen daha kârdasın.
Ben daha mı kârdayım?
Evet.
Sence ben daha mı kârdayım Özgü?
Evet.
Bu ne?
Çok güzel, görmüyor musun dişlerini?
Özgü, ben pet takasına çıksam bundan elli tane toplarım tek seferde on dakikada ya.
Ne? Bak en değerli pet eşek, tamam mı?
Niye?
Çünkü çok güzel.
Pahalı değil. Yo- paralı yumurtadan çıkmıyor. Elmasla satılmıyor. Neresi değerli acaba?
Güzel çünkü dış görünüşü güzel. Bir de şuna bak. Zengin köpeği.
Evet, zengin köpeği.
Kaniş.
Evet, kaniş. Şuna bak, köydeki eşek ya.
Köydeki mi?
Sırtına yük yüklüyorlar bunun.
Benim eşeklerim köyde dolaşmaz, tamam mı?
Ya Özgü tamam geçelim ya.
Benim eşeğim köylerde dolaşmıyor.
Ne yapıyor şehirde eşek mi dolaşıyor?
Evet.
Ya geç Özgü geç.
Ben evimde besliyorum eşeği.
Geç Özgü, ben bunu satacağım zaten.
Ya geçelim ya.
Satacağım zaten ben bunu.
Satma.
Satacağım.
Geri ver.
Satacağım ya.
Ben sana bu tavuk, ben sana veririm.
Yok ben bunu atacağım. Satacağım ben bunu.
Döverim. İşleyeceğim şimdi eşeğinin de, kaniş köpeğinin de, zengin evinin de, mezarlığının da.
Satacağım. Ne var Özgü? Senin çok dandik petlerin var ya. Ve sen lütfen saçımı çekiyorsun ya.
Bir dakika Mayacığım.
Vesile bu kendi bandanasını kendine bağlayamıyor ki. Kendi, kendi gözünü kapatamıyor musun lan?
Bağlayamıyorum. Ya kapatamıyorum.
İt! Ben görmüyorum.
Hileci.
Tıkladın mı?
Hayır.
Tıkladın mı?
Yok. Özgücüm inerek. Aa tamam.
Tıkladın mı? İniyor muyum?
Aa tamam tıkladın Özgü.
İniyor muyum? Ha.
Bakayım. Ha. Oh ben kârdayım. Ay içime su serpildi. Tam bunayla.
Özgücüm onaylasana.
Oh.
Bence bakıyor Maya. Sen bağlayamıyorsun.
Ya bakmıyorum.
Sen bağlayamıyorsun bence.
İyice sıkıyorum Özgü.
Ba- bağlayamıyorsun.
Sıkıyorum Özgücüm.
Tamam, ben bağlayayım, sen bağlama.
Sıkıyorum Özgü. Ya.
Tamam koydun mu?
Ay Maya az kalsın diğerini koyuyordun koydun.
Koydun mu?
Koymadın Özgü.
Koydun mu?
Aa Maya kârda.
Bakayım. <laughs> Ay ne kadar şanslıyım. <laughs> Ne oldu Özgü? Onayla. Ne kadar da güzel bir gün değil mi? Upoyun peti bu.
Sen beni mi kazıkladın?
Ne öyle Özgü? Hayır. Gökkuşağı da mı?
Hile yaptı Vesile.
Aa niye öyle çıktı ya?
Yok. Niye çıktı? Ya demek yerine hilesine bir şey mi yapsan acaba?
Hile yapmadım. Öyle çıkıyor. Ne yapayım?
Bak tipime.
Ne? Aman tanrım! Özgü! Ne oldu sana?
Dedelere <laughs> benzedim. Koreli adamlara benzedim. Neden?
Neden?
Boşver. Devam edelim.
Gözü kapalı pet takası yaptınız. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen videoya like atın. Ay yazık ya. Özgü, ben sana pet hediye ederim, merak etme, tamam. O zaman geçelim Özgü. Tamam, üzülme Özgü. Vesile saçımı çekiyorsun.
Bir dakika.
Gerçekten saçım yolundu.
Ya şey, tıkladın mı?
Tıkladın Özgücüğüm.
Tıkladın mı?
Tıkladın Mayacığım.
Ben aşağı yukarı yapacağım ya, yeter artık.
İniyor muyum?
İniyorsun Özgü. İn tıkla, ben sana söylerim.
Biraz yukarı çıkacağım ya, vazgeçtim ben.
Ben aşağı yukarı yapıyorum arkadaşlar.
Tıkladım mı?
Tıklayamadın Özgücüğüm.
Tıkladım mı?
Hayır.
Tıklıyor muyum?
Tıklayamıyorum. Aa tıkladın tıkladın Özgü.
İniyor muyum? İndim mi?
Tamam Özgü tıkladın tıkladın.
İniyor muyum şu an? Açayım mı?
Tıkladın mı?
Ay.
Ne oldu? Ay ne oldu be?
Ama.
Bir dakika ne oldu? Ya ben bunu vermem.
Bir dakika gözümü açamıyorum bir saniye.
Vermem ben bunu. Özgü vermem.
Bir dakika ay.
Ya hayır.
<laughs> Hayatımdaki tüm şansımı kullandım.
Özgü bu ne? Ya bana ne ya? Vermeyeceğim.
Şu tipedeydi. Kabul et.
Özgü vermeyeceğim ben.
Karşınızda oyunun en değerli peti.
Maya lütfen.
Bana ne, vermem ben.
Hadi be.
Ben bunu verirsem da.
Ben eşeğimi verdim. Hey sen ne diyorsun? Hadi.
Hello Kitty köpeğine verdin sen.
Hadi Maya.
Ben Dalmaçyalı'ya veriyorum.
Hadi Maya. Bak itfaiyeci Sem'in köpeği. Kabul et işte.
İtfaiyeci senin köpeği bile değil bu Özgü.
<laughs> Hadi ya kabul et.
Dandik Dalmaçyalı bu.
Maya kabul et. Hadi.
Yok.
Oy, oyunun en değerli petini oyunun en değerli...
Seninle konuşmayacağım bir daha. <laughs> Benimle konuşma bir daha, tamam mı?
Evet. Nasıl?
Konuşmayacağım seninle. Geri versene fayızımı.
Yo.
Özgü geri versene.
Ne vereyim lan it.
Tamam Maya bağladım. Hadi.
Bastın mı?
Tıkladım mı?
İkiniz de tıkladınız.
İniyor muyum?
İniyorsun Maya.
Ben?
Sen de iniyorsun Özgücüğüm.
Tıkladın mı?
Aşağılardan vereyim de bari.
Tıkladın mı Vesile?
Aa tıkladın tamam. Aa Özgü sen güzel bir şey verdin şimdi. Açma.
Açmıyorum, gevşeteceğim.
Ben ineceğim daha.
Maya artık tıklasana ya.
İneceğim daha.
Tıklasana Mayacığım.
Tıkladım.
Aa, acaba kim kârda?
Açayım mı?
Açın açın.
Bakayım. Ben Özgür'ün baktığını düşünüyorum.
Ya ben niye bakayım, mal mısın ya? Önce ben koydum zaten gerizekalı.
Ayrıca bunlar aynı değerde gibi.
Oha! Ben binek veriyormuşum.
Benimki ayıcık.
Gerizekalı, benimki binek. Kim daha kârda acaba?
Arkadaşlar ben bunu çözemedim. Kim daha kârda? Bence ayıcıklar daha değerli. Ama şimdi ayıcık yumurtaları geri geliyor. Yani değersizleşebilir.
Evet, doğru. Evet.
Yani bilemedim şimdi.
Ama Periwinkle olmayacak artık oyunda.
Evet.
Yani ayıcık yumurtaları geri gelince ayıcıkların değeri düşecek güncellemeyle beraber.
Hadi ya. Çiçek mi? Bu arada ben ne öğrendim?
Ne öğrendin?
Yeni ayıcıkların isimleri varmış ya.
Ha bu arada bir tane ayıcık kafası sarı, kolu mor, kolu yeşil öyle bir ayıcıkmış.
Bir tane ayıcık da dede ayıcık.
Dede ayıcık mı?
Evet. Sakalı falan var.
Ayıcığım.
Evet. Ve isimleri yazıyor. Göstereyim mi?
Geçelim arkadaşlar.
Bak şu konuşma balonuna bas.
Nerede ki?
Konuşma balonuna bas.
Neresi?
Özgü konuş. Özgü konuşma balonu.
Ha bu. Evet. <laughs> Tamam.
Ha tamam. Ayıcık. Ayıcık yaz. Ha bak.
Umut ayıcı.
Bak biri Umut ayıcığı.
Uyku ayıcı.
Ya.
Ne gülüyorsun?
İşte bak sırlar ayıcığı.
Bok mu var? Bir dakika, uyku ayıcı benim favorim olacak. Onu söyleyeyim. Çünkü geliyor lacivert ve üzerine desenler.
Lacivert. Hep uyuyor çünkü.
Evet, uyku ayıcı favorim. Bu arada uyumaktan nefret ederim ama uyku ayıcı favorim.
Tamam.
Umut ayıcı, sırlar ayıcı, Watchful ayıcı,
Bak. Watchful ne demek?
İzleyici gibi bir şey de anlamadım ki.
Ha. Bak.
Work of Heart ayıcı. Aa, kalpli bir ayıcık gelecek.
Evet.
Bir küçücük ayıcık varmış.
Evet.
Atma istek.
Özgücüm, istersen sen bir düzelt üstünü başına.
Hı?
Saçına bakabilirsin, aman tanrım.
Ne oldu?
Gerçekten Özgü ya.
Ne demeye çalışıyorsun?
Yazıksın.
Tipe mi kaydı?
Ben sana hediye mi versem?
Hadi Maya hadi. Kapat.
Mesela kapat.
Sen kendi gözünü kapatamıyor musun?
Biri kapatması hoşuma gidiyor Özgü.
Ne kadar şımarık bir çocuk.
Ayrıca Maya gevşek bağlayabilir. Sen Maya'ya güveniyor musun?
Yo.
Aşk olsun ya, ben sıkı yaparım. Birini yapması hoşuma gidiyor. Tıkladın mı?
Tıkladın mı?
Tıkladınız.
İniyor muyum?
İnanmıyorum.
İniyorsunuz, evet.
Şu yapayım da Maya güvenmez falan.
Göremiyorum ki Özgü.
İniyor muyum?
İniyorsun Özgücüğüm.
İniyor muyum?
İniyorsun.
İniyor muyum?
Üf, sorup sorup durma ya.
İniyor muyum?
İniyorsun Özgücüm. Senin kaç tane petin var zaten? Nereye iniyorsun onu da anlamadım.
Tıkladım mı?
Tıklayamadın.
Tıkladım mı?
Tıkladın
Ay Maya ne yaptın?
Ne yaptı?
Ne yaptım?
Tıkladın mı? Tıkladın mı?
Hayır tıklayamadın.
Tıkladın mı?
Açayım mı?
Açma açma.
Tıkladın mı? Tıkladın mı?
Tıklamadın Özgü.
Tıkladın mı?
Maya ne yaptın?
Ne yaptın? Tıkladın mı?
Tıkladınız. Açın.
Bak. Aa! Aa! Ben ne yaptım? <laughs> Özgü.
Bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Kurallarda şey vardı. Bir maddede şey yazıyordu.
Bir dakika.
İki taraf da istemezse pet takası gerçekleşmiyor.
Bir dakika.
Gerçekten öyle bir şey vardı.
Arkadaşlar insanlar ne kadar çaresiz.
Vardı, o maddeyi uygulayalım, uygulayalım.
Ben isti Aha, istiyorum Mayacığım, kabul et.
Uygulayalım Özgü.
Kabul etmeye.
Kabul et Mayacığım.
Hiç parmağım gitmiyor gerçekten.
Tamam ben kabul ederim.
Özgü ya.
Kabul et Maya.
Etmeye.
Ya bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
Ben ben gözü kapalı pet takası yapmak istemiyordum ki zaten. Petlerimi geri ver benim. Ben oyundan çıkıyorum. Tamam bitti. Ben ayrılıyorum. Aa!
Zaten deli gibi oldum. Bak. Halime bak. Görüyor musun şunları?
Görüyor musun Özgü? Faizci aldın, pamps aldın.
Boşu boşuna almadık herhalde. Biz de bir saattir uğraşıyoruz almak için.
Ne için uğraşıyorsun ya?
Şansımı kullandım, tamam. Hadi atma. Boş yapma hadi.
Ben oynamıyorum.
Aa.
Ben oyunu burada bitirmek istiyorum Özgü.
Hadi devam ediyorsun. İki tarafta oyunu bitirmek isteyene kadar. Ya gerçi hile yapıyor. Bu hep ilk bitiriyor.
Bir dakika ya. Ne demek hile yapıyor? Sen hile yapıyorsun asıl.
Sen yapıyorsun.
En güzel petleri sen aldın.
Bir şey söyleyeyim mi? Kamil gibisin.
Basmayacığım sen.
Bastın mı?
Bastın mı?
Bastınız ikiniz de.
En aşağıdan vereceğim. Yeter artık yeter. Yeter, şurama kadar geldi. Taştım ya. Beni hep ağlatıyorlar. Elimdeki tek pamps gitti. Yok ya, iki tane mi vardı benim pamps?
İniyor muyum?
Bir tane mi vardı, iki tane mi vardı?
İniyor muyum?
Vesile benim pampsım bir tane bir tane var.
Vesile iniyor muyum?
İniyorsun.
İnanmıyorum. Tıklasam mı acaba? Of.
Vesile indim mi?
Tıkladım.
Vesile iniyor muyum?
Tıkladım mı?
Tıkladın Maya, tamam. Telefonu deldin.
Vesile iniyor muyum?
Özgücüm çıkıyorsun daha çok.
Tıkladım mı?
Ha tıkladınız. Ay. Gene Maya ya. Yazık Maya ya.
Bak. Özgü. Sultan Papağan'la ben bunu vermem.
Hadi Maya kabul et.
Kabul etmek zorundasın.
Zorundasın.
Arkadaşlar kim daha kârda yorumlara yazın.
Yazın.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ha? Dalga mı geçiyorsunuz burada?
Neden dalga geçelim?
Al Özgü al. Al. Al donumu da vereyim mi sana? Ha? Donuma kadar al, tamam mı? Tamam mı Özgü?
Tamam Maya, donunu da ver.
İyi de bir şey diyeceğim. Senin değerli petin yok ki.
Ben yok var.
Yok.
Var.
İğrenç petlerin var senin.
Bakın arkadaşlar, hayatımdaki tüm şansımı kullanıyorum ve iki bin on dokuz domuzlarından verecek Maya bana.
Tıkladın mı Vesile?
Tıkladın Maya, tamam ya.
Tıkladın mı Vesile'cim?
Tıkladın.
İniyor muyum?
İnanmıyorum.
Sakin ol Maya.
İniyorsun Maya, tamam.
İniyor muyum?
Tıkladım.
İniyor muyum?
Tıkladın mı? Tıkladın mı?
Vesile iniyor muyum?
Tıkladın mı?
Ne oluyor be?
Tıkladın mı?
Tıkladın mı?
Tamam Maya tıklıyorsun. Tamam tıkladın. Tamam hadi tıkla.
Evet, açayım mı?
Sen de tıkla. Sen tıklayamadın, Maya tıkladı.
Tıkladım mı? Tıkladım mı?
Arkadaşlar like atmayın. Benim bütün değerli petlerim gidiyor ya.
Aa tıkladın Özgü. Aa bu sefer Maya kârda. Hadi bakalım iyisin yine. Bak.
Bakayım. Ha, çok iyiyim. İyiyim yine iyiyim.
<laughs> Öküz aldı.
Aman ne güzel. Aman ne güzel.
Öküz aldı. Maya ya aldı öküz için.
İyi de Mayacığım bak bu yeni gelen petlerden. Sen ona makav verdin.
Evet, makav bir daha bulunmuyor. Bunda bile şanslı oldum. Ben oynamıyorum Özgür.
Tamam. Benim de işim çıktı zaten.
Ne işin çıktı ya?
İşim çıktı valla.
İşim mi çıktı?
Benim işim çıktı ya.
Özgü!
Çok acil.
Petlerimi geri verir misin? Özgü! Özgü! Resmen dolandırıldım ya.